Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın birinci bölümüne değil, pardon arkadaşlar. Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ı Survival 3. bölümü çekiyorum şu an arkadaşlar. Çok güzel 3. bölümü çekiyorum. Birinci bölümü şu an YouTube'a atıyorum. Ya 119 yükleniyor. İkinci bölümü de atıyorum diğer bilgisayarımdan. Üçüncüsünü ise şimdi çekiyorum arkadaşlar. Böyle ben bu şeyi çok sevdiğim için bu Minecraft'ı. Arkadaşlar burada dediği gibi ETS de yakında gelecek. Bu ekranı nasıl yaptım diye sorarsanız zaten videosunu çektim. Oradan izlerseniz öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza giriş yapalım. Tek oyunculu, Kaan oyuncu ve iyi oynayalım. Evet, en son burada kalmıştık zaten. Siz de biliyorsunuz. Birinci bölümü izlerseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu odunlarla ilk önce birazcık stick yapalım, yani çubuk. Ondan sonra bunlarla taş kazma, pardon, tahta kazma yapalım. Ondan sonra bunları böyle koyayım yani. Şey olsun diye. Şuraya da koyayım böyle. Şekil olsun diye koyuyorum. Yoksa koymam, boşuna harcamam. Ve zaten yanlışlıkla 51 tanesiyle tahta yaptım. O yüzden yani sıkıntı olmaz. Şimdi yeri kazalım. Buraya bir maden yapacağız arkadaşlar. Maden çok kolay yapılıyor aslında. Zaten ama abi çok gereksiz konuştum ya. Aa! Oha! Aa, kömür. Kömür var, kömür var. Kömür tahtayla kırılıyor. Tamamdır. Şöyle çok güzel olacak. Hadi çok güzel ya. Kömür de bulduk var ya. Şu an çok güzel bir başlangıç yaptık. Haydi. Video başlar başlamaz çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu yani, çok beğendim. Şuradan birazcık da taş kazalım. Şöyle.
Taş kazdıktan sonra taş kazma yapacağım. Taş fırın nedir ya? Taş balta, taş kazma, ondan sonra kılıç derken fırın falan yapacağız ve çok güzel yerlere ulaşacağız arkadaşlar. Bu survival'da çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu seriyi öyle kolay kolay bitirmem. Yani seviyorum ben bu seriyi ya. Emek olması. Evet arkadaşlar, yakında şey de gelebilir. Metin 2 videoları. Metin 2 videoları. Metin 2'yi de ben çok seviyorum. Aha! Abi kaçıncı kattayız? Blok 100, eksi 118'deyiz. Oha yani. Şu kömürleri alalım da. Bu arada arkadaşlar hiçbir hile yoktur. Game Mode gibi ve Keep Inventory True gibi hiçbir hile yapmadım. Şansıma çıktı orası. Yani burası. Siz hemen o videodan önce yaptı falan demeyin yani. Hadi koçum kırıl artık ya. Bu tahta kazma da çok yavaş kazıyor. Arkadaşlar diyorlar ki altın kazma diamond kazmadan daha iyi kazıyor diyorlar. Denedim. Neredeyse ikisi eşit kazıyor. Yani kendi gözlerimle denedim. Hepsi eşit kazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir işiyle falan yoktur. Hadi ya. Bu kömürlerin iyi yanı bir tanesinden çok çıkıyor böyle çok çoklu çoklu çıkıyor arkadaşlar yani. Yani anladınız siz. Anlamışsınızdır. Yani böyle bir tane gördün ya burada, onu kazıyorsun kazıyorsun 30 tane çıkıyor. O kadar yani. Ben buraya nereye düştüm? Aha burası da var galiba. Burası çok iyi. Oo kömür. Abi burası çok iyi ya. Abi nerelere? Aha burası son ya. Neyse çok iyi yerlere geldik. Buradan diamond falan da buluruz. Kazarız. Buluruz, öyle kolay bulamayız yani. Buluruz derken ben niye açıklıyorum? Aa barışçıl. Normali alacağız. Kardeşim barışçıl almış arkadaşlar. Kusura bakmayın.
O ne lan?
Oo, ayıcık var yine.
Şöyle bir kazalım. Aa, su.
Sonra biraz oyna. Annecik hemen dönecek. Oo, ayı var.
Aa, yanlış yere koyduk.
Tamam koy anne beni.
Neyse arkadaşlar, ben bu durdurup geliyorum.
Şu ortaya at beni. Ya ortaya at beni. O kadar oyunda.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çıktı. Da biz neredeydik? Abi ya. Şuradan biz buradan mı girdik? Galiba. Hadi. Evet buradan girdik. Yo. Neredesin? Ha. Tamamdır, şöyle gidelim. Tamamdır arkadaşlar. Eve geldik. Bir şöyle bir tane fırın yapalım. Fırını şöyle şuraya koyalım. Buradan taş kazma. Taş kazma yaptıktan sonra şöyle ya bu envanter düzeni var ya, beni çıldırtıyor ya. Şu 32 şunları kızart. Sonra şunu şöyle koy, şunu şöyle, şunu şöyle. Şöyle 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 şöyle. Koy artık. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi madenimize devam edelim. Madenimize devam edelim. İnşallah Skype'tan aramazlar. Aha, silverfish. Silverfish. Öyle lan, öldürdüm. Anlamıştım zaten, çok yavaş kazılıyordu. Bak hangisinden çıkacağını size söyleyeyim. Ama çıkarsa. Tabi daha çıkmaz. Şöyle güzelce kazalım. Bu video böyle geçecek arkadaşlar. Maden olacak yani. Sonuçta video depolamak için yapıyorum. Oha, yanlışlıkla ekran görüntüsü kaydettim. Videoda inşallah size karanlık gelmiyordur arkadaşlar. Böyle devam edelim. Neyse. Şimdi dışarıya çıkalım.
Arkadaşlar bu seriyi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın bu seriyi çekme falan diye. Yani normal Egg var, Sky var, Bed var. Ne bileyim işte parkur gibi falan da serilerine başlayabilirim. Parkur dediğim de işte değişik değişik şeyler. Söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ne yapalım? Ne yapalım? Bir taş balta yapmış mıydık biz? Yapmadık. Hemen bir tane taş balta yapalım. Sonra şuradaki ağacı kazalım. Etrafımızı şey yapalım. Şöyle. Şöyle ya. Sinir oluyorum. Koyulmuyor. Etrafımızı dümdüz yapacağız arkadaşlar. Şöyle çok güzel olacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Videomuz durmuş. Şimdilik şu ağacı keseceğim ve bir videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu Bandicam yani 10 dakika olunca videoyu durduruyor ya arkadaşlar. Ben bu yüzden durdurdu. Şimdi videoyu büyük bir ihtimal burasını birleştiririm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğenmediyseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.